Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu. Hikmetiyle konuşturan, okutan Allah Azze ve Celle'ye hamd, onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Şüphesiz sözlerin en güzeli Allah Azze ve Celle'nin sözü, kelamların en güzeli Allah Azze ve Celle'nin kelamı, yolların en güzeli de onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü ise İslam dinine sonradan uydurulan bidatlardır. Her bidat sapıklık, delalet ve ateştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadisiyle. Yine bir sohbetimiz daha birlikteyiz. Bizlere bir araya getiren Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar olsun. Malum Ramazan ayı geliyor. Tabii ki bununla ilgili sorularımız çoğalacak. Şimdi bugün ilk olarak Ramazan'la ilgili gelen sorular oldu. Bunların az bir kısmını not aldık. Hayırlısıyla şimdi Kur'an'dan ve sünnetten delilleriyle, sahih delilleriyle cevaplandırmaya çalışacağız. Allah Azze ve Celle'nin izniyle, yardımıyla. Yardım Allah'tandır. Bismillah. Evet, sor koçum gelen sorular hayırlısıyla.
Evet, gelen sorular. Ramazan hilali hakkında bilgi verir misiniz? Hilal görünmeden oruca başlanmak doğru mudur? Ve de sahih iftar ve sahur vakitleri nedir?
Evet. Bu ne yazık ki Türkiye'mizde yıllardır hep yanlış, yanlış, yanlış olarak devam etmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ortaya koyduğu bir şekilde ne yazık ki insanlar bunu idrak etmemektedir. Hep bir yıl öncesinden gün, ay belirlenmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahaben uygulamadığı bir taktik olarak hep böyle yanlış olarak gelip gitmektedir. Fakat doğru olan bu değildir. Doğru olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ortaya koyduğu şekilde sahih hilal gözetleme babı, sahih oruca başlama babı, yani yine oruca başlayınca sahih iftar ve sahur vakitleri tabii ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin gösterdiği gibi olmak zorundadır. Doğru olan budur. Yanlış olan ise onun dışında kişi ve şahısların koyduğu hilal meselesi ve oruç açma kapama meselesi Ramazan'la ilgili meseleler değildir. Doğru olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in koyduğudur. Allah Azze ve Celle Rahman suresinde şunu buyuruyor. Bismillah. Eşşemsü vel kamaru bi husban. Bunun Türkçe anlamı güneş ve ay belli bir hesap iledir. Hesaplama iledir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ben güneşe bakarım, namaz kılarım ve yine ben hilali gözetlerim. Hilal görünmesi babında da oruca başlarım ve yine hilal görünmesi babında da aynı şekilde bayram yaparım diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bize ve ümmetine de böyle yapmayı emrediyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Bakara suresi 189. ayetinde de Allah Azze ve Celle sana hilali soruyorlar. De ki o insanlar için ve hac için vakit ölçüleridir buyuruyor Allah Azze ve Celle. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İbn Umar'dan gelen sahih hadiste aylar yani normal mesela şimdi Şaban ayındayız. Daha sonra Ramazan gelecek, Şevval gelecek misali. Aylar diyor bazen 29 çeker, bazen 30 çeker diyor. Yani aylar bazen 29, bazen 30 çeker diyor Allah Resulü sellem. Hilali gözetlememizi emrediyor. Bütün sahabeye ve bize de aynı şekilde emrediyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ve diyor ki hilali gözetleyin diyor. Hilali görünce diyor. Yani hilal nasıl gözetlenir kardeşlerim? Mesela şimdi Şaban ayındayız değil mi? Şaban ayının 29. gecesi hilal gözetlenir. Yani bazen 29 bazen 30 diyor ya. Bu takriben 28. gecesi gözetlenir. Çünkü Kur'an ve sünnete göre mesela biraz sonra akşam ezanı olacak mesela. Akşam ezanı okundu mu, akşam güneşi battı mı yani ertesi gün yani yarın ne mesela Perşembe girmiş olur. Dolayısıyla ayın 29'u girmiş olur. Bazen 29 bazen 30 diyor ya, onun için ne yapacak insanlar? Bugünden gözetlemeye başlayacak. Bugün akşam namazından sonra ay 29 veya 30 olacağı için kardeşlerim gözetlemeye başlayacaklar. Doğru olan budur. Hilali görünce oruca başlayın. Yine tekrar hilali görünce de yani Ramazan'ın sonunda bayram hilalini görünce de bayram yapın diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Güvenilir iki şahit olması gerekir. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen hadislerde iki tane güvenilir, Kur'an ve sünnetle amel eden güvenilir kimsenin şahitliğinde ben hilali gördüm demesi kafidir. Bunların gördüm demesiyle oruca başlanır Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem farklı bir yöntem de gösteriyor. Mesela diyelim hava kapalı. Mesela bizim buralarda hava kapalı. Her taraftan gözetlenecek tabii ki. Yani genelde batı ülkelerinde görünür hilal. Belli olmaz. Bazen mesela farklı yerlerde görünebilir. Hava kapalı olduğu mesela diyelim hilali gözetleyecek durum yok. Bu sefer ne yapacağız? Bunun da yolunu gösteriyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki hilalin görünmesiyle orucu tutun. Şevval hilalinin görünmesiyle bayram edin. Eğer hava kapalı olur da hilali göremezseniz o zaman Şaban ayını 30'a tamamlayın diyor. Şaban 30'u tamamlayın. Ertesi gün oruca başlayın diye bunun da yolunu gösteriyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim. Ramazan ayının tespitinde adil bir kimse, Kur'an ve sünnetle amel eden bir kimse olması gerekir. Kardeşlerim, şirk ehlinin, bidat ehlinin sözüne, fasık ehlinin sözüne de itibar edilmez. Kardeşlerim, bunu da söyleyelim hayırlısıyla. Şimdi kardeşlerim, yine aynı şekilde bazıları Ramazan ayını yani şek günlerinde oruç tutar. Bunun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebul Kasım'a yani bana isyan etmiştir diyor. Yine karşılama orucu da olmadığını söylüyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Sizden biriniz Ramazan'ı bir gün ve iki gün önceden oruç tutarak karşılamasın diyor. Bunu da söylüyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim.
Şimdi bunu anladık tahminim. Hilali gözetleyeceğiz. Hilali görünce oruca başlayacağız kardeşlerim. Tekrar hilali görünce de ne yapacağız? Aynı şekilde bayram edeceğiz. Bunları anladık. Peki sahur vakti ve iftar vakti nasıldır? Bunları da kısa olarak cevaplandıracağım. Zaten Ramazan'a girince de bu konuları daha geniş kapsamlı konu konu ele alacağız hayırlısıyla. Ben kısaca bahsedeceğim. Şimdi Allah Azze ve Celle ne diyor mesela? Bakara suresi 187. ayetinde ne diyor? Bismillah. Beyaz ipliği siyah iplikten ayırt edinceye kadar yiyin için diyor kardeşlerim. Şimdi biz bunu nasıl anlayacağız kardeşlerim? Buna da gelelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İbn Abbas'tan gelen sahih bir hadiste fecir iki tanedir. Birincisi sahur yemeği haram kılmaz, namazı helal kılmaz. Bakın dikkat edin. İkincisi ise yemeği haram, namazı helal kılar. Yine fecir iki tanedir diğer bakında. İşte kurdun kuyruğu gibi. Yani fecir, kazip yalancı fecirdir. Enlemesine değil diklemesine gider. Diğer ise diklemesine değil enlemesine gider. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fecir iki tanedir. Kurdun kuyruğu gibi olan fecir namazı helal, yemeği haram kılmaz. Ufukta enlemesine yayılan fecir ise namazı helal, yemeği haram kılar diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Fecr-i sadık kırmızılığı yaygındır. Yani güneşin doğduğu yerden kırmızılık olur, ortalık ağarır. İşte bu kardeşlerim olduğu zaman ağız bağlama vaktidir. Ne yazık ki Türkiye'mizde kardeşlerim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zamanında iki ezan okunuyor. Biri gece namazı uyandırmak için, ikincisi de kardeşlerim neydi? Sabah ezanı için. Sabah ezanı nasıl okunuyor? Ortalık şafak sökünce ağarınca. Doğru olan budur. Birincisinde ne yazık ki bizim Türkiye'mizde ağız bağlattırıyorlar. Bu takriben bazı yerde yani vakitin girmesine 1 saat 20 dakika kala, 1,5 saat kala ne yazık ki erkenden ağızları bağlattırıyorlar. Aynı zamanda namaz vakti de girmemiş oluyor. Gece namazı babında insanlara sabah namazı kıldırıyorlar. Bunun vebali çok ağırdır. Bu namazlar hem sahih değildir hem vebali çok ağırdır. Bu yine ayrı bir mesele. Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Bilal'in ezanı diyor sahurdan sizi alıkoymasın. Bilal'in ezanı gece namazı için diyor. İkinci ezan diyor. İkinci ezan okunduğunda o zaman işte vakit girmiştir. O zaman ağzınızı bağlayın diyor sahurda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yiyin, için, yüksek aydınlık sizi endişelendirmesin. Ufukta kırmızılığı görene kadar, ortalık yayılana kadar yiyin için diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh, ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte sahur yemeği yedim. Ağzımızı bağladığımızda ortalık ağarmıştı. Belki de güneş doğacak kadar da bayağı bir ortalık ağarmıştı. O derece diyor. Bu da ayrı bir delilimiz kardeşlerim. Yiyin için diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yüksek aydınlık sizi aldatmasın. Kızıllık size belirene kadar, ortalık ağarana kadar yiyin için diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle söylüyor kardeşlerim. Daha çok deliller var.
Birkaç tane söyledik. Herhalde kardeşlerimiz bunu anlamıştır hayırlısıyla kardeşlerim. Gelelim sahura kardeşlerim. Sahur yani akşam, sahur dedim. Akşam kardeşlerim iftar etme. Yani artık iftar edeceğiz akşam. Ne diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim? Önce şunu da söyleyeyim son kez. Sahur yemeğini bize Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yememizi söylüyor. Çünkü kitap ehline muhalefet edin diyor. Sahur yemeğinde bereket vardır diyor. Sahur yemeği yiyin çünkü gerçekten sahurda bereket vardır diye bunları da söylemiş olalım. Mutlaka sahur yemeği yiyelim kardeşlerim. Akşamdan yiyip yatma babını pek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye etmiyor. Bunu yapmamaya çalışalım. Çünkü bizim orucumuzla kafirle oruç arasındaki fark sahur yemeğidir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için bu önemlidir. Sahur yemeği yemeye çalışalım kardeşlerim hayırlısıyla. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelen sahih bir hadisimiz İbn Abbas'tan. Biz peygamberler topluluğu sahuru geciktirmek, iftarda acele etmek, namazda da sağ elimizi sol ellerimize tutmakla emrolunduk diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim. Bu da ayrı bir sahih hadisimiz. Huzeyfe radıyallahu anh yine şöyle söylüyor. Bu da ayrı bir hadisimiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber hangi vakitte sahur yapardınız diye sorulduğunda kendisine sahabe şöyle diyor. Ortalık ağarmıştı baya baya fakat güneş doğmamıştı. Bu da ayrı bir güzel delilimizdir. Sahur yemeğiyle ilgili kardeşlerim hayırlısıyla. Daha çok deliller var. Birkaçını söyledik. Bu kafidir. Şimdi gelelim kardeşlerim iftara. İbn Umar radıyallahu anh Resul sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Geceye yönelip gündüz gitti mi, güneş kayboldu mu oruçlu iftar etmiştir. Yani zaten ezan okunmada sıkıntı var kardeşlerim. Ezan güneş battıktan çok zaman sonra okunuyor. Güneş gözden kayboldu mu kardeşlerim herkes bulunduğu ortamdan, bulunduğu evden, bulunduğu muhitten bakar. Çıkar evinin mesela evi işte dairese balkonuna çıkar. Evi müstakil bir evse evinin avlusundan veyahut da bir küçük bir taraça gibi bir yer varsa çıkar, oradan güneşe bakar. Güneş gözden kaybolduğu andan itibaren orucunu açar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem geciktirmeyin iftarı diyor. Zira bakın çok önemli. Hristiyanlar iftarı geciktirirler, Yahudiler geciktirirler. Siz onlara muhalefet edin diyor. Acele edin. Ümmetim iftarda acele ettiği müddetçe hayır üzeredir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim. Hatta Hazreti Ömer'den, İbn Mesud'dan gelen delillerimiz de var. Onlar mesela diyelim biraz yüksek bir tepede oturuyor 100 metre. Orada güneş batmamış. 100 metre aşağıda güneş batmış. 100 metre aşağıda güneş batan insan orada oruç açabilir. Yukarıdakini beklemeye gerek kalmaz. Hatta sahabelerde inenler var. İbn Mesud'da, İbn Ömer'den gelen delillerde. Sahabelerden bakıyorlar Hazreti Ömer açmış, İbn Mesud açmış. Sen niye açtın diyorlar, işte biz yukarıdan geldik güneş batmadı. Benim bulunduğum yerde güneş battı diyor. Bize Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle gösterdi. Herkes bulunduğu muhitten bakar. Güneş gözden kayboldu mu kardeşlerim hemen orucunu açar. Yani ne yazık ki Türkiye'mizde de bazı yerde 20 dakika geç okunuyor. Güneş ezan geç okunuyor. Ezanı beklemek doğru değildir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem güneş batar batmaz orucunuzu açın diyor. Yani ne yazık ki Türkiye'mizde bazı yerde 15 dakika, bazı 20 dakika, bazı yerde 25 dakika, 40 dakika kadar geç okunan yerler de var. Bunlar da tespit edilmiştir. Biz bulunduğumuz muhitten bakacağız.
Güneş gözden kayboldu mu kardeşlerim orucumuzu açacağız hayırlısıyla. Doğru olan, sahih olan budur kardeşlerim hayırlısıyla. Evet. Peki kişi orucunu açarken nasıl dua eder? Bunu da okuyalım kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu duayı yapıyor. Bismillah. Susuzluk gitti, damarlar ıslandı. Oruç açarken tekrar edelim. Bismillah. Susuzluk gitti, damarlar ıslandı. Allah'ın izniyle de ecir sabit oldu, kazanıldı diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bismillah deyip bu duayı yapıp kardeşlerim orucunu açıyor. Tekrar edelim kardeşlerim. Susuzluk gitti, damarlar ıslandı. Allah'ın izniyle de ecir sabit oldu, kazanıldı. Bu duayı yapıyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim. Evet, şimdi bunu anladık. Peki kimler Ramazan orucu tutar, kimler tutmaz kardeşlerim? Buna da gelelim. Allah Azze ve Celle ne diyor kardeşlerim? Güç yetirene diyor. Yani Allah Azze ve Celle hasta olmayana, güç yetirene kardeşlerim oruç tutmasını söylüyor. Kişi mesela hani Bakara suresi 184. ayetinde Allah Azze ve Celle işte oruç tutmaya güç yetirenlere diyor. İşte buna güç yetiremeyenler ise yine Bakara 184'te oruç tutmaya güç yetiremeyenlere de bir fakir doyumu kadar fidye verir. Kişi hastadır, şeker hastasıdır, günlük hap kullanıyor, mide hastasıdır, tansiyon hastasıdır, kalp hastasıdır kardeşlerim. Veyahut da beden gücü yoktur. Kişi çok ağır iş yapıyordur, beden gücü yoktur, bünyesi zayıftır. Adam mesela ben geçmiş gün bir tane yanımda çocuk vardı, çalışıyorduk mesela, işimiz ağırdı, çalışıyorduk mesela. Çocuk öğlen oldu titreme başladı. Elleri titriyor. Bünyesi kaldırmıyor. Hiçbir sağlık problemi yok ama bünyesi zayıf. Yani bünyesi kaldırmadığı için o da hasta hükmündedir. Ne yaptı çocuk? Titredi mesela. Öğlenleyin titredi. En son ne oldu? Bayıldı. Sağlığı bozuldu. İşte bu kişi de kardeşlerim ne yapacak? Çünkü bünyesi kaldırmıyor. Orucun fidyesini verecek kardeşlerim. Oruç tutmayacak. Yine seferi olan için de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu kolaylığı da gösteriyor. Seferi olana da aynı şekilde oruç yoktur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. O da fidyesini verir kardeşlerim. İsterse tutabilir seferde fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim seferde oruç tutmama ruhsatı veriyor. Dileyen tutar fakat bir sahabe tutup da hasta olduğunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o kendine zulmetti diye tepki de veriyor. Bunu da söyleyelim kardeşlerim. Hatta bazı sahabeler bizim evimizin bacaları görünüyordu seferi olarak. Çünkü oturduğun bölgenin, şehrin son evine geçtiğimiz seferlik başlar. Yine biz oruç tutmazdık diyor sahabeler. Yani bakın çalışmaya gidiyorlar. Evlerinin bacaları görünüyor. Seferde kendilerini kabul ediyorlar. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelen bir nas yok yasaklayan. Şehrin son evine geçtin mi seferlik başlar kardeşlerim. Oturduğun bölgenin, köyün, şehrin sahabeler bunu da uyguluyorlar. Bunu da söylemiş olalım hayırlısıyla.
Yine hamile ve emziren kadın kardeşlerim. Enes bin Malik radıyallahu anh böyle diyor. Allah seferi olandan bakın namazın yarısını, yani 2 rekat, hamile ve emziren kadından da orucu kaldırmıştır. Hamile ve emziren kadın da aynı şekilde kardeşlerim oruç tutmaz. İster fidyesini verir, ister daha sonra benim sağlığım yerinde ben tutacağım der, tutar. O kendisi bilir. Bunu da söylemiş olalım kardeşlerim hayırlısıyla. Evet. Şimdi bütün bunları söylemişken herhalde anlaşılmıştır. Peki insanlar hani işte Diyanet bir belli bir şey ortaya koyuyor. İnsanlar, çoğu insan da bunu gücü yetmediği için fidyesini veremiyor. Sağlığını zorlayıp oruç tutuyor kardeşlerim. Peki bunun ölçüsü nedir? Bir fakirin doyumu kardeşlerim. Bazen bir fakir kardeşlerim 10 TL ile doyar. Bazen bir fakir 50 TL ile doyar. Bazen 100 TL ile doyar. Bazen 15 TL ile doyar. Bazen 5 TL ile doyar hesabı. Kişi bazen kuru ekmekle doyar. Bazen ekmek peynirle doyar. Bazen ekmek kuru fasulye, bulgur, pilav, pirzola doyar. Yani bu kişinin tercihine kalmış. Yani kişi gücüne göre. Adamın gücü yoktur, insanın gücü yoktur. Diyanet 800, 900, 1000 lira belirler. Sen günlük 10 TL'den verirsin, 300'den. Yani kişi 10 TL'de doyabilir. Herkes gücü nispetinde. Veyahut da 300'e gücün yetmez, 250 senin gücün yeter, 250 verirsin. Yani kişi 250 TL verdiğinde gidip işte bir alışveriş yapar mesela BİM'den, A101'den kardeşlerim. Onun aldığı erzak onun ailesini 3 kişi, 5 kişi mesela bir ay doyurabilir. Yani demek istediğim bu tercih meselesidir. Ama tabi Diyanet'in böyle illa 800 vereceksin, 1000 liracın dayatması da tabii ki doğru bir şey değildir. İnsanlar bu sefer illa böyle zannediyor. Adam bu sefer fidyesini de vermiyor. Kimisi hiç fidye vermiyor. Kimisi de kendini zorluyor. Sağlığını tehlikeye atıp oruç tutuyor. Oysa Allah Azze ve Celle güç yetiremeyenlere, hasta olanlara, sefer olanlara böyle kolaylık sağlamış. Sefer olan insan da seferli bitiyorsa orucun sonra tutmam gerek, tutabilirim diyorsa tutar. Fakat hiç seferli bitmiyorsa, sürekli yıl 12 ay boyunca seferi ise bu kimse de aynı oruç tutmaz kardeşlerim, dilerse fidyesini verebilir. Böyle kolaylık vardır. Beden gücü yetmeyenlere, bünyesi zayıf olanlara, işte metabolizması, bağışıklık sistemi güçsüz olanlar, hasta olanlar kardeşlerim, bünyesi kaldırmayan insanlara da Allah Azze ve Celle böyle kolaylık göstermiştir. Zaten bunu insan öğleye doğru mesela işte sabah yemeğini yedi, öğle sonra adam çalışıyor, ağır iş yapıyor. Bütün vücutta titreme başlıyor. Mesela bu benim başıma da geldi. Ben işi bıraktım. Tam orucu bırakmadım ama yani bir titreme geliyor, bünye kaldırmıyor, iş ağır. Bu sefer ne yapacak kişi? Eğer işe devam etse bayılacak, sağlığı bozulacak. İşte bu adam ne yapacak kardeşlerim? İki yol var. Ya bu insan işi bırakacak, oruç tutacak ya da bu insan tutmayacak, fidyesini verecek. Başka çaresi yok kardeşlerim. Allah Azze ve Celle zaten güç yetirenlere diyor. Güç yetiremeyenler diyor Allah Azze ve Celle fidyesini versin bir fakir doyumu diye. Böyle bir kefaret yolu da gösteriyor. Hayırlısıyla kardeşlerim. Evet. Çok kısa öz bahsettik. Daha konu konu bahsedeceğiz hayırlısıyla. Ben Allah Azze ve Celle'nin izniyle haber vereceğim. YouTube kanalımdan, Facebook'tan, WhatsApp'tan, telefonlardan kardeşlerime hilalle ilgili bilgi vereceğim. Hayırlısıyla gözetleyeceğiz. Belki bu yarın sabah olur, belki cuma sabahı olur, belki cumartesi sabahı olur. Ona göre kardeşlerim haberdar edeceğiz. Orucumuza hilal gözükmesi babıyla, hilali göremezsek de Şaban ayını 30'u tamamlama babıyla başlayacağız. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ortaya koyduğu Kur'an ve sünnete göre bakacağız. Bir sene önceden Ramazan'ı belirleme diye bir şey hiçbir Kur'an'da kardeşlerim, Kur'an'da hiçbir sahih hadiste belirtilmemiştir. Sahabenin menhecinde böyle bir şey yoktur. Bu tamamen uydurma olan, bidat olan, Kur'an ve sünnete muhalefet olan bir durumdur. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ortaya koyduğu şekilde bunu yapmak zorundayız. Kardeşlerim, bunu da unutmayalım hayırlısıyla. Rabbim Azze ve Celle emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu kardeşlerim.